Ha, oyun ayarımızı da göstereyim. Oyun ayarını oyunu <laughs>
Ah bir konuşabilsem.
Oyun ayarımız da sen zorluk süpersiz arkadaşlar. Onana kazması da burada.
Hey!
Oğlum bu arada benim ilk elim. İnşallah çok da şey yapmayız yani. Bayağıdır da oyuna girmiyorum lan bu arada.
Ayda.
Çok zor ya.
Maske. Dzeko'ya doğru. Dzeko yakar mı? Dzeko kaleci Onana. Hocam arkadan bir müdahale var ama.
Ağlama hadi oyna.
Ne oluyor? Ya la oğlum. Senin ananı bacını bak ha. Bizim Türk çocuğuna dokunamazsın Eriksen. Senin ananı bacını karını kızını darını dızını.
Oha!
Yepyeni videodan herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte bomba videoyla karşınızdayım arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin rakibi Manchester United, biliyorsunuz geçen sene de Galatasaray'ımız United'la karşılaşmıştı ve içeride dışarıda dar etmişti. Bir de galibiyetimiz var onlara karşı biliyorsunuz arkadaşlar.
Tabii canım.
Bu sene de Fenerbahçe yapacak. Yani Samsunspor maçı sonrası çekiyorum ben bu videoyu. Yani değişik bir şekilde puan kaybetti. Bilmiyorum yani ne kadar zor olsa da ben yeneceğini düşünüyordum. Bir Galatasaraylı olarak bu maçı yapacağız arkadaşlar. Galatasaray maçı Elfsborg maçını da yapacaktım ama maalesef ki SP Futbol'da Elfsborg yok.
Hay anasını satayım ya.
Ulan hele bir yenilim var ya bak. Takım yok. Takım yok. Ona göre farkı atın gelin kardeşim. O kadar diyorum. Veyahut da kardeşim şöyle de diyebiliriz. <laughs> Her neyse arkadaşlar çok da uzatmayalım. Hemen oyun planımıza geçelim. Kadrolar zaten güncel ama bir dakika şimdi ben hemen bir oyun planımı takımı ben bir hazırlayayım arkadaşlar. Hemen geliyorum.
Okey mi?
Kadromuz da bu şekilde. Bir Galatasaray olarak tekrardan söyleyeyim. Bir Galatasaraylı olarak Manchester United Galatasaray maçını yapacağız. Tek maçlık bir maç olacak arkadaşlar. Yoksa şimdi 2-3'ü ben öyle silip silip atarsam tadı da kalmaz. Gerek yani yenilse de yense de atacağım arkadaşlar. Ama tabii ki elimden geleni yapacağım. Mourinho'da niye olduğumu zaten söylemiştim ya. Her neyse arkadaşlar hemen geçelim. Let's go. Kadromuz da bu şekilde. Zınk. Ha, oyun ayarımızı da göstereyim. Oyun ayarını <laughs>
Ah bir konuşabilsem.
Oyun ayarımız da sen zorluk süpersiz arkadaşlar. Şundan 11 yapalım. Bu arada arkadaşlar video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir de yorum bırakmayı da unutmayın. Yani benim için önemli bu olay. Zorlu bir maç bizleri bekliyor. Let's go. Zınk. Evet, İstanbul'dayız bugün. Şükrü Saraçoğlu Stadyumundayız. İngiltere'nin büyük takımlarından. Bu aralar formsuz gibi bir şey. Aslında iyi bir dönemde yakaladı Fenerbahçe. Manchester United karşısında da Fenerbahçe. Nasıl bir maç bizleri bekleyecek bakalım. Onana kazması da burada.
Hey!
<laughs> Onu görüyoruz. Mükemmel bir atmosfer var. Onlar da gelmiş işte desteklemeye. Oğlum bu arada benim ilk elim. İnşallah çok da şey yapmayız yani. Bayağıdır da oyuna girmiyorum lan bu arada.
Ayda.
Çok zor ya.
Evet, ilk 11'lerimiz daha da bu şekilde. Ya valla futbol 25'i bu arada bayağı sardım biliyorsunuz mu arkadaşlar? Koşu falan her şey değişik. Keşke bir el ısıtması yapaydım ya. Her neyse, onların da kadrosunu görüyoruz. Let's go, geçelim bunları. Hakem düdüğünü çaldı. Dzeko dokundu ve maç başladı. Başarılar Fenerbahçe. Başarılar derken hocam.
Well, I don't think you can beat Shaw, Peter, when it comes to players having suffered just about every setback
Hocam. Aman aman aman. Temizle, bravo. Oğlum ilk dakikadan yiyordun.
Senin kafanı
Hey hey.
Aman ha.
especially on that
Çok büyük bir hata. Tamam, olabilir, bir şey yok. Uzun oynadılar. Ona harbiden <laughs> ilk dakika yeseydik çok sıkıntıydı. Tamam, araya doğru. Maximin, Szymański. Szymański gidiyor. Dışa doğru oynadı. Açtı oyunu. Tadic. Tadic. Ah lan, olmadı. Hocam penaltı.
Ebenin.
Uzun bir top. Ya bu arada el ısıtması da yapmadık ya. El ısıtması yapaydık. İyi de. Yapacak bir şey yok. Keşke yapaydık. <laughs> Tamam. Onlarda top. Alır mısın? Helal lan Szymański. Dzeko'ya doğru. Dzeko'ya ver be. Dzeko kaleci Onana. Hocam arkadan bir müdahale var ama.
Ağlama hadi oyna.
Sen bilirsin hocam. Bilemedim yani. Tamam. Araya doğru. Maximin çekilir. Uf, bir şey diyeyim, geçti. 10 numara gidiyordu. Helal Çağlar. Şut dışarı. Aman aman. İlk önemli atak şut olarak bizden geldi. Fenerbahçe'den geldi. Oğlum olaydı iyiydi ya. Neyse tamam. Shaw.
Engaging your opponents further up the pitch.
Bu arada arkadaşlar onlarda tek açık Manchester United'da Antony.
It's effectively
Onu da şey yapıverin ya. Çok da önemli değil yani şimdi Antony sonuçta. Kendi etrafında dönüp duruyor. Dümbük yani biraz. Yani şu an takımda olmasa işinize geliyor. Kalk Dzeko. Vur Dzeko. Vur gol. Dzeko diyor Tadic. Tadic. Onana. <laughs> Onana resmen hediye ediyor. Hediye ediyor. Diyor ki at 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 ya at yani. Recep İvedik'in bir tane şey var ya. Onun gibi. Oo, Fenerbahçe 1-0 önde. Manchester United karşısında Tadic'in bu baskısı Onana. Acılara yürüyor, <laughs> korkmuyorum hesabı. Onana. Sonrasında Tadic. Bravo lan Tadic. Helal lan biraderime söyleyeyim. Fenerbahçe Kadıköy'de 1-0 önde. 2 mi geliyor lan? Lan ne oluyor la? Bu aralar dediğim gibi yani bir de Manchester United şey yani. Formunda falan değil çok. Değişik bir şey yani eski United yok.
Olabilir yani. Neden olmasın? Osayi dışa doğru. Ah be oğlum. Bas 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 bas. Önde bas. Dakika 25. 2 bulup rahatlayabiliriz ya. Abi I'm Jose Mourinho falan filan diyorsunuz. Desenize. I'm Furkan 2626. <laughs>
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Abi ben var ya Fener'in teknik direktörü olayım. Şampiyon yaparım. Ama o ligde Galatasaray olmayacak. Söyleyeyim. Ben Galatasaraylıyım ya arkadaşlar. Yani her maç kaybederim falan. Abi Galatasaray'ı Premier Lig'e taşıyın. Onun avradı hiçbir şey yok ya. Ben şampiyon yaparım Fener'i arkadaşlar. Söyleyeyim yani.
Aynen aynen.
Tüm başvuruları da yaptık. Yakında olabilir. Neden olmaz? Devre arasını bekleyin. <laughs> Ne boş yaptık diyorum. Dalot. Bas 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 bas. Bizim o bizim. Bizim de bu kadar basit. Oğlum 1-0 önde lan Fenerbahçe. La valla. Helal lan. Ya işte hayat ya. Hayat yani. Görüyorsun değil mi arkadaşlar? Samsun'a berabere kalırsın. Göztepe'ye berabere kalırsın. Manchester United'da 1-0 öndesin. Tabi maç bitmedi daha. Daha maç bitmedi. Yani şu an ben 4-1'de yenilsek atacağım. Yani ne olursa olsun atacağım. Bilmiyorum yani neler olur. Bu arada kontroller çok değişime gidiyor. Dediğim gibi ilk maç olduğu için bayağıdır da PES 25 falan oynuyorum yani. Koşusu falan her şey değişik. İyi vurmuş bu arada. Kim lan o? Çok da umurumdaydı. <laughs> Orta kim kullanacak hocam? Tamam, Oosterwolde. Güzel. Şut. Ah ya şu kasma olmasa bak. Yamadan dolayı birazcık kasıyor arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın lütfen. Benlik bir olay değil. Ama yani olmaması lazım ya. PES 21'in büyük bir yaması olduğu için arkadaşlar kasıyor yani. Arada böyle ufak bir kasma oluyor. Neyse yapacak bir şey yok. Mazur görün. Pozisyonu gördünüz zaten. Livakovic kurtardı yani sonuçta. Orta. Aman dışarı. Güzel. Güzel. Bu şey neydi lan adı? Adı bir değişik ya. Haaland gibi ama Haaland mu? <laughs> O işte. Haaland mu? Haaland mu? O. Bakalım neler olacak. Bakın. Bundan sonrası çok önemli. Bundan sonrası çok önemli. Önde şu anda Fenerbahçe. Güzel bir olay. Antony git. Antony hayır. Oğlum senden ben çok iyi bahsettim. Niye gol falan atıyorsunuz? <laughs> Çok da önemli değil yani şimdi. Antony sonuçta. Aman ha. Antony ben demedim mi? Bu adam mükemmel. Keşke o açık olmasaydı falan diye.
Cleared away.
Vallahi billah. Bu arada baya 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 boş yaptık.
It's anyone's ball now.
Ve pozisyonlardan da mahrum kaldık.
Fenerbahce can counter properly here.
Birazcık gösterelim. Terse doğru. İsmail Yüksek. Tek. Oğlum o nasıl bir pas? Oğlum o nasıl bir pas? O neydi? Cico. Açtı.
Dzeko.
Tamam güzel. Ay dur dur tamam. İptal. Tamam şimdi güzel. Orta.
Go deep.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Back out it comes.
Gelmiyor. Ama gelecek. Koş koş Szymański koş.
Difficult. He's got away.
La koş la. Vallahi billah koş.
Has crossed into the middle.
Geliyorlar orta. Tamam helalsin Çağlar.
And it's hoisted clear.
Ananı ne yapacağım çok şaşırdım. Ya oğlum.
Shaw cuts it out.
Hay Allah.
Oh, what a ball he's in. Shapes
Şut dışarı. Benlik benim yüzümden oldu.
twice away.
Kusura bakmayınız.
He made it stick with an excellent touch.
Please man. Jokovic. Sonra da ilk yarı bu şekil bitsin. Cico. Uzun bir top.
Oh, that's a key coming up in quick succession here.
Ananı gelme. Yok gelme ya, ne olacak?
Now it's Antony. Now, has he got the beating of his marker here?
O vermedi. Güzel. Aa hocam.
Half volume.
Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar.
For now, wearing lead, just one goal.
İlk yarı 1-0. Bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe 1-0 önde.
From both sides.
Zorluğu falan da gösterdim. Hiç şey yapmayın yani. Oğlum %35 topla oynamışız. Biraz topla oynamamız lazım.
The need at half-time.
Bakalım neler olacak. Hadi. Haydi Fenerbahçe. Yemek yeter daha. Ama zor yani. Şimdi baskıyı da kuruyor United.
Break.
Bilemiyorum açık. Biz de baskı uyguluyoruz ya. Oğlum 2 bulursak var ya rahat ederiz ya.
We're already into the second period.
Bir bulsak.
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football.
Tamam Çağlar. Oosterwolde. İleri doğru. Szymański. Maximin. Şık hareketler Maximin'den. Helal. İsmail Yüksek. Biraz top yapıyorum.
Bruno Fernandes.
Yapamıyorum ya daha. <laughs> %35 toplu oynama ne ya?
And he's managed to go back.
Biraz harbiden topu aldığımızda biraz top yapalım, öyle çıkalım yani.
Casemiro.
Atacaksak da organize bir gol olsun.
Bruno Fernandes.
Medya basın şey demesin yani. Onana dümbü yüzünden işte öyle oldu falan demesin.
Promising build-up this, plenty of really nice passing.
Ananı avradını geliyorlar.
Diogo Dalot.
Aferin. İsmail Yüksek. Bu arada arkadaşlar gerçekteki skor tahminlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Tadic
Bilemiyorum bana oğlum ne ha. Bana böyle bir 3-1 falan geliyor, bilmiyorum yani. Kim yener bilmiyorum. Ama 3-1 ya da 2-1 falan.
Saint-Maximin
Szymański dışa vur.
gets away from his opponents.
Vurdu dışarı. Kim onu vuran?
Touch
Tadiç değil mi? Neyse yapacak bir şey yok. Birazdan İrfan Can'ı sokacağım. İrfan Can'ı falan sokacağım arkadaşlar.
Bruno Fernandes.
Kaçmaz. Böyle şeyler olmaması lazım. Uzun bir top. Güzel. Güzel. Oha.
Here's Dzeko.
Oraya.
He's a sharp little ball here.
Szymański hareket yaptı. Geçemedi. Tamam değişikliklerimizi yapalım arkadaşlar. Oğlum bu ne? Ha.
Hemen yapıp geliyorum arkadaşlar. Son halini size göstereceğim. Zınk. Tamamdır. Let's go. Sağ bek, stoper ve ofansif hattı baya baya değiştirdim arkadaşlar. Yani Dzeko'ya top geldiğini görmedik ya maşallah. Yani
Martinez
What can I do? <laughs> Sometimes.
olmamalı. Yani görmeliydik bugün. Ananı avradını. Aa, heh, helal lan sana.
really needed to concentrate on protecting the ball.
Bu arada En-Nesyri'nin atacağını hissettim gibi ya.
Then again, he was being very closely marshalled.
İrfan Can'ı da soktum bu arada. Tüm Fenerlerin kafası rahat olsun. Sıkıntı yok.
Forwards and with intent.
Araya.
Now looking to orchestrate a counter.
Oğuz Aydın. Takım ileride zaten, tamam. Oha!
Now it's Under.
Geçti. Cengiz. Ah Cengiz ah.
Oh, a little bit desperate, but it's got the job done.
Orada İrfan olaydı vücudunu falan koyardı.
Oh, that's brilliantly defended, though.
Bir şey yapardı.
It looked destined for a goal.
İrfan. Bak gördün mü bak. Dediğim anda. Dediğim anda Aganiga.
Under.
Kısa bir top.
And here's the chance to counter.
Araya. Geçmiyor.
Good interception.
Geçmiyor. Ananı oranı geçmiyor. Beka temizle. Bravo. Araya.
Well, that's beautifully weighted.
Allah'ım geçmiyor.
And he can clear it away.
İyi ki o bir gol atmışız ya. Oğlum Manchester United da bayağı durgun ha.
Bruno Fernandes.
Ya zorluğu falan da gösterdim size arkadaşlar yani. Niye böyle? <laughs> Ya umarım gerçekten de yener Fenerbahçe.
Diogo Dalot.
Bir Galatasaray olarak düşüneceğim. Harbiden bu.
This is the future.
Yenelim abi İngiliz takımı. Bunu yenelim yani. Biz geçen sene yenmiştik.
Gets across to intercept that.
İmkansız değil. Olur mu olur.
Rashford.
Evolution.
Ama işte teknik direktörünüz bensem olur yani. Mourinho falan. Fıs ya.
Bruno Fernandes.
Harbi diyor.
This is the
Uzun bir top.
Through.
future.
Well, that is well defended.
Helal lan Çağlar. İleri doğru.
Manchester United showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
İrfan Can'a doğru. Onu İrfan sandım ama. İrfan Can. O İrfan Can vitesi 8'te taktı. İrfan Can'ın plasesi biraz kötü. Biraz kötü.
Probably getting now to their bench, and we're going to have a substitution.
Dediğim gibi arkadaşlar yani bayağıdır PES 21 oynuyorum ve bomba plaseye bir tık alışmışım.
Well, you haven't made a mistake there after something had to be done.
Kusura <laughs> bakmayın yani. Eli ısıtması yaparak gireydim iyiydi bu arada harbiden ama yapacak bir şey yok.
I suppose it did need a little change.
Bunu ikinci, üçüncüye mi söylüyorum artık, yeter daha değil mi? BKO. Hacı bak. Bak ama yersek
He's found a way through. Oh, he's felt that, hasn't he?
ona yazar yani. Kimse o. Tamam.
Well, there's plenty to like about this approach.
Açtı ortaya. Fred.
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
En-Nesyri. Koş koş koş. Koş İrfan. Allah. Onana'ya. Dakika 83. Hadi oğlum galibiyete çok yakınız ya. Fenerbahçe'de bak o kadar yeniyorum.
Fekir.
Like atmayı unutmayın yani.
En-Nesyri.
En-Nesyri. İyi düşündüydü.
They may end up with some regret with this tactic, but you have to admire his commitment to
Tam top yine Fenerbahçe'de. En-Nesyri. İrfan'ın şutu.
And that wasn't far away.
Dışarı.
Oh, it's such a good effort.
Lan çok iyiydi.
Clean the target.
Çok iyiydi. En-Nesyri böyle oynadı. Çok ufak kaçmış lan. Bakın takımı defansa çekelim arkadaşlar.
United making another change here. Well, a starter was called into question then.
Harbiden kaybetmeyelim ya şimdi.
There's absolutely nothing wrong with his heart and the efforts he put in.
Hani bir Galatasaray olarak bu maçı kazanmışım.
He was very willing, but not quite able.
Bak ama takımı defansa çekiyorum, gelen yok ya. Oğlum dinlesenize beni.
I think we're about to see a frenetic finish.
Dakika 87 yeme.
No half measures from here.
Antony. Livakovic. Rovaşata. Livakovic aman. Livakovic aman. Kendi <laughs> oğlum o nasıl bir çelme? Vallahi kendi kalesine atıyor sandım ha. İşte burada Antony açtı. O Hölöntü kafası sanırım. Tuna dünmüyor ama Rovaşata. Aklıma şey geldi. Başakşehir attıydı ya Feghouli. Önce atıyor onsa bir Rovaşata.
The changes in quick succession.
Ananı avradını ya. İşte Fatih Terim, işte İmparator.
Knocks it away.
<laughs> Temizledi ileri doğru. Oğlum Szymański falan ölüyor. Ay alsa var ya kimse yok.
To the right.
90+2. Çok güzel, çok güzel.
It's out of play.
Ay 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 ay. Oğlum kim oynuyor? Kim oynuyor?
It's Rashford!
Abi oyun kazanmamızı istemiyor.
That is a
Oyun kazanmamızı istemiyor Livakovic, aferin lan. Gördünüz değil mi?
no routine save. Well, as test goalkeeper, the keeper has just received an A+ grade.
Gördünüz değil mi? Dibindeki adamı oynadım. Oyun kazanmamızı istemiyor. Direkten falan döndü iki. Sosa Livakovic. Oğlum. İşte ah lan ah. Yeme yeme. Kır gerekirse. Kır. Ve
Foul and a free kick in a very dangerous area.
ne oluyor? Ya la oğlum. Senin ananı bacını bak ha. Bizim Türk çocuğumuza dokunamazsın Eriksen. Senin ananı bacını karını kızını darını dızını ters ters.
Oha!
O <laughs> Cengiz biraz sert dalmış ama ondan sonra Eriksen kızıyor. Oğlum bak. Tutarım ben var ya bak. Dokunma bizim Türk çocuğumuza. Orta. Temiz.
And he's there to clear it.
Çık önde çık önde çık. Önde çık, neyi bekliyor?
It's Casemiro.
Neyi bekliyorsunuz? Yeme. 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 Güzel. Temizle Szymański Szymański. Temizle.
They've managed to get it away.
Ve maç bitiyor. Maç bitiyor.
And there goes the final whistle.
Helal lan sana. Siz nane yediniz oğlum. Helal lan. Fenerbahçe Kadıköy'de 1-0 kazanıyor. Teknik direktör Furkan Fidan ile. Bu ismi bir kenara yazın. Yani işte ben abi böyle bir şeyim ya arkadaşlar. Manchester United'ı 1-0 yeniyoruz Kadıköy'de. Şükrü Saraçoğlu'nda. Burada bir tık <laughs> tam anlatamadığım bir şey. Aşırtayım dedim ama olmadı. Gol güzel bu arada. Ona da nereye gidiyorsun? Gol mü atacaksın? Be dümmük derler. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Bir videonun sonuna gelelim. Video like atmayı, kanala abone olmayı ve bir duyuru bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
You fucking fight back.